Melazma, deride güneş gören bölgelerde sonradan ortaya çıkan kahverengi lekelerle karakterize kronik bir deri hastalığıdır. En sık yanak, burun, alın ve dudak üstünde karşımıza çıkar. Daha çok kadınlarda ve koyu tenli bireylerde görülür. Melazma nedenleri arasında genetik yatkınlık, güneş, gebelik, doğum kontrol hapları ile bazı kozmetik ürünlerin yanlış kullanımını sayabiliriz. Muayenede Wood lambası adı verilen ışıkla baktığımızda melazmanın yüzeysel mi yoksa daha derinde mi yerleştiğini tespit ederek tedavi planımızı da buna göre belirleriz. Melazma tedavisi uzun sürebileceğinden hem hasta hem hekim için sabır isteyen bir süreçtir. Özellikle yaz aylarında hastalık tekrarlayabilir. Tedavinin temelini güneşten korunma oluşturmakla beraber Kligman formülü dediğimiz çeşitli krem kombinasyonları, azeleik asit, kojik asit içeren ürünler, kimyasal soyucular, mezoterapi, altın iğne ve lazer tedavileri gibi seçeneklerde bulunur. Size uygun olan tedaviye dermatoloğunuzla birlikte karar verebilirsiniz.